Ne mübarek bir devesin Kusva, Kusva. Kainatın efendisini taşıdın sırtında. Onu bir kez düşte görebilmek için bizler yanarken, sen onun hizmetinde şereflendin be Kusva, Kusva. Keşke değişebilseydik bedenlerimizi. Sen ben, ben de sen olsaydım. Ne akıl, ne şuur, ne de başka şey isterdim. Bir ne olup da o nebiye hizmet etseydim. Efendimin yanında ar ederdim. Ne böğürür ne de bir şey yerdim. Anasını kaybetmiş yavru gibi yolunu gözlerdim. Ne zaman binecek üzerime diye o anı özlerdim. Ey şerefli Kusva, Kusva, Kusva! Hangi hayvanat erişebildi senin makamına? Kim taşıyabildi ki kainatın en mukaddes emanetini senin kadar onuruyla sırtında?